Orta Torosların 2000 rakımlı tepelerinde ardıç ağaçlarının aralarında kurulular. İhtişamıyla ayakta duran ve mimari yapısıyla birer gözetleme kulesi görünümünde olan bu yapılar neredeyse 100 yaşında.
Pazarda bal var gelinim, pazarda bal var.
Konya'nın Taşkent ilçesi Balcılar Mahallesi'nin yaylalarında bulunan taş yapılar görenlerde merak uyandırıyor.
Torosların eteğindeki Taşkent'te ayılardan balı korumak için yapılan ve Hanay adı verilen tarihi yapılar mimarisiyle ilgi çekiyor.
Zamanda ay çoğumuşmuş. Aynı korkusundan böyle yüksek yapmışlar.
Çok güzel görünümü var.
Gelip giden ziyaret edecek böyle bir durumda yani.
Bu ardıç ağaçlarından dolayı kaliteli ve organik bal bu bölgede yetişir.
Hanaya çıkmak sanıldığı kadar kolay değil.
Ama merdiven arkada hakikaten.
Önce eski ardıç ağacının engebeli dallarına tırmanmanız gerekiyor. Tırmandıktan sonra 50-60 santimlik bir dar kapıdan içeri geçmelisiniz. Tabi bunları yapabilmek için önce yanınızda 20 santimlik bu anahtarı bulundurmalısınız.
Evet, kapısı da 20 santim genişliğinde.
Ayının korkusundan yapılmış bu şekilde.
Oradan giremesin diye sade arıcı kendisi girip oradan balını ve işini görebilsin diye dar bir şekilde yapılmış.
Yer yer 6-7 metre yüksekliğine ulaşan dikdörtgen planlı yapının çatısında yaklaşık 10 metrekarelik seki yer alıyor. Elle yontma taş üzerine yükselen duvarları kilitleme modeliyle ardıç ağaca tutuyor.
Aralarında bu hatırlar var. Birbirini kelepçe şeklinde bağlayan köşelerden o hatırlar bu binaların yıkılmasına izin vermiyor.
Arı koyduğumuz yerlerin çelenleri uzun bak, aşağıdan çıkamaz.
Bölge halkı ayıların bal ve peteklere saldırmasının önüne geçmek için bu yapıları kullanıyor. Ancak balın kokusuna sadece ayılar gelmiyor. Anadolu'da sansar adı verilen gelincikler de bu lezzeti tatmak için hanaylara dadanıyor.
Oo, atladı. Gidiyor. Baba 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 baba.
Eskiden bu hanaylarda karakovan balı yetiştiriliyormuş. Bal hasat edileceği zaman arıcılar toprak tütsü denen körükleri de yanlarında getirirmiş ancak bazen tehlikeli sonuçlara yol açınca bu yöntemden vazgeçilmiş.
Üflemeyle, duman çıkmayla içindeki karakovanın balını böyle üflemen alırdı. Ama tehlike bu. Üflediğin zaman çimkete atardı. Çok hanaylar arılıklar yandı bunda.
Bölgede kullanılabilir durumda olan hanayın sahibi Süleyman Bina bu yapıların koruma altına alınmasını istiyor.
Kültür ve Turizm Bakanı geldiler, tescillenmedi. Hala bekliyoruz. Bir tamirat için yapılmadı. Başı yıkılırsa zaten bir şey kalmaz bunda.
De bu da tescillenirse bir görüntü olaraktan mahallemizin adına, köyümüzün adına görüntü olacak yani.
Memnuniyet verici olur yani.